Oyun hamuru zamanı.
<laughs> Bu işi bir an önce halledeceğiz. Her şey çok basit olacak. <laughs> Artık çok zenginiz. <laughs> Acele et Venom, şimdi gelecekler. Venom dur, seni yakaladık. Kaçma bir yere Venom, teslim ol bize. Parayı geri ver Venom. Avcunuzu yalarsınız. <laughs> Romeo, gidelim buradan bir an önce. Durun, hiçbir yere gidemezsiniz. <laughs> Ne gülüyorsun Romeo? Parayı çabuk geri ver. Şimdi size parayı çok güzel bir şekilde vereceğim. <laughs> Kaç kaç kaç. Aa, hayır hayır. Aa, aa, olamaz. Aa, hayır hayır. Aa. <laughs> Beni kolayca yakalayamazsın Romeo. Şimdi görürsün. Hop hop. Aa! <laughs> Bu iş çok basit olacak demiştim. Şimdi sonuncusunun işini göreceğim. Hayır, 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 hayır. <laughs>
Merhaba, benim adım İbrahim. Aa, burada neler oluyor böyle? Aa, Ninja Kaplumbağalar, sizin neyiniz var böyle? Şimdi anladım. Romeo Ninja Kaplumbağaları ateş ediyor. Hemen onları korumalıyım. Bu duvar işe yarayacak.
Aa, bu da nereden çıktı böyle?
Romeo bu şekilde hiç adil değil. Ninja Kaplumbağalar tamamen savunmasız. Ben adil bir dövüş teklif ediyorum.
<laughs> Biz onları her türlü yeneriz. <laughs> Para bizde.
Tamam o zaman, eğer yenilirseniz parayı geri kasaya bırakırsınız. Anlaştık mı?
<laughs> Sizi bir kez daha yeneceğiz. <laughs> Bu çok kolay olacak.
O zaman şimdi Ninja Kaplumbağalara oyun hamurundan bir kalkan yapacağım. Her Ninja Kaplumbağa için kendi rengini seçeceğim. Mavi olan Leonardo ve turuncu olan Michelangelo. Kırmızı rengi Rafael, mor rengi ise Donatello için alıyorum. Ve ilk kalkanı Michelangelo için yapıyorum. Şimdi bir top yapacağım. Ve şimdi onu oyacağım. Hah, işte hazır. Şimdi de Leonardo'nun kalkanını yapacağım.
Ve bir kalkan daha hazır. Ve bu da Donatello için. Ve bu kalkan da hazır. Ve son kalkanı da Rafael için yapacağım. Ninja kaplumbağalar artık daha güçlü olacaklar. Hadi bakalım ninja kaplumbağalar ne halde? <gasps> Merhabalar.
Ay, merhaba İbrahim. Ah, İbrahim bizi fena alt etti.
Merak etmeyin, sizin için süper kalkanlar yaptım.
Wow, gerçekten çok güzel kalkan İbrahim. Süper, bu kalkan sayesinde Romeo'yu alt edebiliriz. Hadi gidelim. Ben de geliyorum. Ah, hadi gidip Romeo'nun işini halledelim. Hadi gidelim. Ben hazırım. Hadi başlayalım. Şimdi işim bitti Romeo. Parayı geri alacağız. <laughs> Yenilmeye doyamadınız değil mi? <laughs> Parayı alamazsınız.
Eğer hazırsanız hadi başlayalım.
Alın size. Romeo artık bizi yenemezsin. Parayı geri ver. Evet Romeo, teslim ol. Sizinle henüz işim bitmedi. Asla teslim olmam. Burayı ben tuttum. Buradan hiçbir yere gidemez. Burası da bende. Hayır, şimdi ne yapacağım? Olamaz. Her yeri tutmuşlar. Olamaz. Parayı vermek istemiyorum.
Yaşasın! Ninja kaplumbağalar kazandı. Parayı da biz alıyoruz. <laughs>
Yaşasın. Tebrikler. Teşekkürler İbrahim. Teşekkürler İbrahim. Senin sayende kazandık. Bir dahaki sefere sizinle görüşürüz. Özel silahımla geleceğim. <laughs> Sizinle görüşeceğiz.
Evet, yaşasın, kaçıyorlar. Huhu, biz kazandık.
Yaşasın! İyiler gene kazandı. Tebrik ederim. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Oyun hamuru zamanı. Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burada bir sürü dondurmam var. <gasps> Ve bu dondurmalardan pijamasklara ikram edeceğim.
Aa, ne kadar lezzetli dondurmalar. Çok güzel gözüküyorlar. Dondurma mı? Canım çekti. İbrahim, bana dondurma verir misin lütfen?
Merhaba kedi çocuk, merhaba baykuş kız, merhaba kertenkele. Merak etmeyin, hepinize dondurma var.
Merhaba İbrahim. Merhaba İbrahim. Merhaba İbrahim.
Baykuş kız, neli dondurma istersin?
Ben vanilyalı dondurma istiyorum. Ben de güllü dondurma. Ben çikolatalı dondurma istiyorum.
Merak etmeyin pijamask. Bakın, bende oyun hamuru var ve burada da dondurma fabrikam var. Şimdi size taptaze dondurmalar yapacağım. Acaba neli dondurmadan başlasam? Önce güllüyü alacağım. Daha sonra vanilyalı. Ve son olarak da çikolatalı. Çikolatalı, güllü ve vanilyalı.
İbrahim, ben vanilyalı istemiyorum. Portakallı istesem olur mu?
Tabii ki de olur, hiç problem değil. Portakallıyı alıyorum, vanilyalıyı bırakıyorum. Hadi dondurma yapmaya başlayalım. İkinci külah ve üçüncü külah. Ve oyun hamurunu sosis gibi yaptıktan sonra fabrikanın içine yerleştiriyorum. Ve şimdi de onu pres yapacağım. Güllü dondurmamız hazır. Şimdi de sırada portakallı dondurmada. Kapağını açıyorum. Oyun hamurunu çıkarıyorum. Ve geri kapatıyorum. Evet. Diğer dondurmada sıra. Ve dondurma zamanı. Portakallı da hazır olduğuna göre sıra çikolatalı da. Ve sıra onu yerleştirmede.
Mükemmel. Tüm dondurmalarımız hazır.
Dondurma. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun PJ Masks. Bu ses de ne?
<laughs> Dondurma mı onlar? Üzgünüm PJ Masks, dondurmalar benim için. Onları ben yiyeceğim. Buraya gelin dondurmacıklar. <laughs> Dondurmalar artık benim. Hayır. Dondurmalarımızı getir. Hayır, dondurmalar bizim.
Baykuş kız çabuk ol, dondurmaları geri getir.
Bala. Şimdi sana gününü göstereceğim. Al sana. Aa! Ah, dondurmaların hepsini mahvettiniz. Size gününüzü göstereceğim. Buraya gel baykuş kız. Şimdi görürsün. Al sana. Aa! <laughs> Ay, ah, henüz yılmadım. Ah, şimdi sana gününü göstereceğim. Al sana, al sana. <laughs> Şimdi devam ediyorum. Ah, ah. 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 <laughs> Beni yenmek kolay değil. <laughs>
Uh-oh.
Baykuş kız, her şey yolunda mı? İyi misin? Ay, sandığımdan daha da güçlüymüş. Tek başıma onunla başa çıkamıyorum.
Merak etmeyin. Şimdi size uçabilmeniz için kanatlar yapacağım. Kertenkele için yeşil oyun hamurunu, kedi çocuk için ise mavi oyun hamurunu alıyorum. Yeşil oyun hamuruyla başlıyorum. Şimdi onu incelteceğim. Bak, kanatlarım hazır.
Oo, çok havalı gözüküyorlar. Wow, uçabiliyorum. Oho.
Aferin sana. Hadi şimdi de kedi çocuk için yapalım. Evet, şimdi de kanat kesme zamanı. Ve bir de buradan. <sighs> Sonunda bitti. Evet, kanat hazır. Kedi çocuk gel bakalım.
Teşekkürler İbrahim. Umarım artık onu yenebilirsiniz. Merak etme, halledeceğiz. Hadi gidelim. Oo! Ya, kedi çocuk gördüm onu, hadi gidelim. Hadi gidelim. Şimdi sana gününü göstereceğim. <laughs> Al sana, al sana.
Kaçma, gel buraya, kaçma. <laughs> Sana gününü gösterdik. Yaşasın. Sizinle yeniden görüşeceğiz.
Biz kazandık, biz kazandık.
Uhu, kanatlarla uçmak çok havalı. Evet. Aa, çok güzel uçuyoruz. Aa, dondurmalarımızın hepsi mahvolmuş.
Merak etmeyin, ben size yeniden dondurma yapabilirim. İster misiniz?
Evet, evet, evet. İsteriz. Çok güzel olur.
Ben şimdi pijamaska dondurma yapacağım. Seninle de bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.